Akşamlar Seda Hanım.
İyi akşamlar.
Bihter'deyiz. Arabesk gecesi.
Evet.
Bu güzel geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, çok severim. Arabesk zaten benim olmazsa olmazım. Ruhum arabesk. Tabii. Herkes beni enerjik hep görüyor.
Hı hı.
Hep cıvıl cıvıl görüyor ama benim ruhum arabesktir. Çok severim.
Evet.
O yüzden annemi getirdim. En sevdiklerim içeride. Kuzenlerim, en yakın dostlarım. Arabesk gecesi.
Yani sosyal medyada da annenizle olan karşılaştırmalar var sizinle ilgili. Kuzeniniz diye haberler gördük. Çünkü, evet, öyle diye.
Annemi kuzen mi? Yok, annemi ablamı sanıyorlar genelde. Evet evet.
Öyle mi?
Bir de annemin de en kötü hali bu şu an. Cilt bakımında geldik. Ondan sonra 7 günden beri cildi soyuluyor. Böyle bir işlem yapıldı.
Maşallah diyelim.
Cilt yenileme. Ben de bu gece için hazırlandığım için yaptırmadım. Aslında aynı gün yaptıracaktım. Ben yarın yaptıracağım cilt yenilemeyi. Çünkü Survivor'da biliyorsunuz ki güneş lekeleri oluşuyor ister istemez. Her zaman bakım şart.
Evet, peki bakım demişken estetik var mı? Estetiğe karşı mısınız?
Estetik mi? Yok, karşı değilim estetiğe ama yok.
Annenize de soralım, size de soralım.
Çünkü korkuyorum. Yoksa yapacağım. Bir mumya gibi gireceğim çıkacağım ama korkum var. Damar yolumu bile melletemiyorum. Yani kan aldıramıyorum. O kadar korkuyorum.
Peki
Annem <laughs> kafayı yiyor benim hastaneye gidin. Kendim gidemiyorum yani.
botoksa falan karşı mısınız?
Ha, botoks ama ona dokunuş.
Yapıyor musunuz? Hmm.
Dokunuş. O estetik değil.
Size?
Evet var ama kaç ay önce? 5 ay önce mi yaptırdık? Yaz öncesi mi? Yazdan önce. Mayıs'ta yaptırdım. Dolgu vardı dudağımda ama o eridi, yıllar oldu.
Evet.
Çünkü ama niye ama vardı biliyor musun dudağımda dolgu?
Hı hı.
Benim yemeğe karşı alerjim var bazı şeyleri. En sevdiğim şey de benim hayatta karides.
Evet.
Karidese karşı benim alerjim var. Bir dudağım şişiyor, diğeri iniyor. Değişik yani yemeğe karşı alerjim. İne ine şişe şişe böyle balon gibi şişiyor ama bildiğin gibi de.
Evet.
Will Smith'in bir tane filmi var. Aşk Doktoru'nda kulağı falan gözü falan böyle şişiyor.
Evet, evet, biliyorum.
Hatırlıyor musun?
Hı hı.
O ben. Birden gözüm, birden kulağım, birden dudağım şişiyor. Birden böyle bir sönüyor. Bir baktım orantısı olmaya başladı. Simetrik hastalığı da var birazdan bende.
Evet.
Bazı şeylere takıntım var, çaktırmayalım ama. Neyse sonra baktım işte olmayacak. Sindi biraz böyle içine gire gire. Genelde bu taraf. Biraz dokunuş yaptırdım. Ondan sonra işte daha fazla şişti, bir baktım. Fazla şişti. Erit abi dedim. Erit olsa erittik işte o kadar. Yani dudağımda bir de botoks o kadarcık.
Anladım efendim. Peki,
Yoksa yaptırmak istesem birçok şey yaptırmak isterim.
evet.
Ama korkuyorum ne yapacağım.
Peki yemekten de bahsetmişken Survivor'a da gittiniz.
Karşı değilim.
Yemeği de anladığım kadarıyla çok seviyorsunuz.
Evet. Ben boğayım.
Açlık orada nasıl dayandınız? Neler yaptınız?
Şimdi bak ben boğa burcuyum. Yemeğe düşkünüm zaten. Bak görüyorsun ayva yaptım.
Evet.
Çaktırmayalım, ayvayı yaptım ya. O ayvayı yani olmadı ama şu an spora başladım. Çok çok fena bir spora başladım. Hani sabah 7.30'da gittim. Her yerim aslında ağrıyor. Yıkılmadım, ayaktayım. Partiye devam. Eğlenceye devam.
Peki sporun yanında diyet var mı yoksa sadece spor mu?
Evet var ya, sabah tek bir muz yedim. Burada yemek yiyebilmek için yani. Bütün gündür açım yani. Herkes gözümün önünde yemek yiyor. Bakıp yani böyle kedi ciğeri bakar gibi bakıyorum millete sadece. Çünkü zayıflamam lazım.
Peki kararlı mısınız bu diyet konusunda yoksa pazartesi başlayıp salı bırakanlardan mısınız?
Tabii kararlıyım. Yok yok vallahi kararlıyım. Fena halde kararlıyım yani.
10 kilometre yürüyorum. Antrenmana gidiyorum yüzmeye. Günde, şey, haftada iki kere yüzüyorum.
Evet.
Bir de şimdi personal trainer'ı de tuttum. Öyle bir fit olacağım ki yazın süper bir vücutla gireceğim.
Bekliyoruz.
İnşallah bak.
Merakla bekliyoruz.
Bak İddiaya girelim mi? Gaza geleyim.
Girelim iddiaya.
<laughs> Girelim mi?
Biz de yazın tekrar röportaj yapınca.
Tamam. Sonra yapacağız.
Aynen.
Tamam mı?
Seda Hanım, devamlı Neslihan'ın yanınızda görürdük ama bu sefer yok yanınızda. Bir de ikiniz de Survivor'a çağrıldınız mı diye en merak ettiğimiz konu.
Ha, şimdi Nefo yarın yayını var. Aslında gelecekti. Yayın süresi öne çekildi. Yayın süresi öne çekilince yok, olur mu ya?
Bir kırgınlık, küskünlük yok yani aranızda.
7/24 birlikteyiz. Ben bir aydan beri Bursa'daydım. Annemlerdeydim. Gel gel ne zaman geliyorsun deyip durdu. En sonunda artık geldim. Şimdi bugün de gelecekti aslında. Bir arkadaşım daha gelecekti. O da gelemedi.
Survivor'a çağrıldınız mı?
Vallahi ben mesajımı attım. Vallahi attım mesajımı.
Kime attınız?
İstediğimi belli ettim. <laughs> Yani görüldü yaptı. Gönlümün efendisi, prodüksiyonun bizim sorumlumuza. Ama gördüm yaptı.
O kadar.
Belirsiz bıraktı. Bilmiyorum, bana da sürpriz olacak. Ama ben bir zaten şimdi rejime girdim, fit diye de girdim. Olur mu olur.
İnşallah diyelim. Bir de biliyorsunuz Bayhan Survivor'a katılıyor.
Olur mu olur. Hayırlısı olsun. Evet, Bayhan katılıyor.
Ona tavsiye verecek olsanız ne söylemek istersiniz?
Valla ben Bayhan'ın şarkısını seviyorum. Son çıkardığı şarkısına bayılıyorum. Favori şarkılarımdan. Bence ummadığımız taş başımızı yaracak. Ben inanıyorum, güveniyorum Bayhan'a.
Bakalım, merakla bekliyoruz. Sosyal medyada da biliyorsunuz gündem oldu işte.
Olur.
Hani kliplerinde çok yavaş hareket ediyor falan.
Yok, ummadığımız taş baş yarar ya. Hiç beklemediğimiz şey.
Yani bayağı umutlusunuz.
Ben her zaman ummadık taşla hep umutluyumdur.
Peki.
Beklenmedik performans gelebilir.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bu Dino, ben teşekkür etmez miyim sana? Can canım. Seviliyorsun.